Oo, öyle mi olmuş? Öyle oldu. Maalesef. Yani şimdi ise geldim. Hoş geldin ekibe. Hoş bulduk, hoş bulduk. Neyse. Şimdi Zane eski haline nasıl dönmüş ona bir bakalım. Ona bir soracağım. Zane, sana bir şey soracağım. Ne oldu? O Ali. Bak, şimdi sen, sen eskiden bayağı büyükmüşsün. O, o, o ondan nasıl ayrıldın ve neden öyle yaptın? Neden eski haline geri döndün? Bak. Şimdi şöyle bir sorunumuz oldu. Ben aslında bozulmuştum ve o benim tamir formumdu. Geçiciydi. Onda kalırsam yani onda kalmak istemedim. Çünkü o fazla büyüktü. Bir yerlerden geçmek çok zor oluyordu. Tamam, anladım. Anladın mı? Anlattım bakayım, bakıyorum da. Ah, beni de düşürmesen iyi de. Neyse. Diğerleri nerede? Onlar en son yere gitmişti. He, şu maceralarda hala ya. Orası neresiymiş ya? Birazdan görürsün. Evet, sonunda gelebildik. Heh, o adamdan da kurtulduğumuz iyi oldu. Adam değil, canavar. İşte canavar. Neyse de. Hadi şu Ali mi, Ali ve Spin'i tanıştır bakalım. Nasıl bir isimse. Neyse. Hadi bakalım. Oo, şu robot ne? Ha, o robot mu? O robot bizim şey, savunma mekanizmasını savunmak için mi ne? Hmm, güzelmiş. O zaman yanında bir adam var. Evet, bizim Spino. Tamam, gidip bir tanışalım. Tanış bakalım.
Selam. Ee, selam da sen kimsin? Ben Sara. Ben de Spin. Ne garip atmış. Senin adın çok, sanki çok düzgün. Konuşamadım. Neyse. Bu robotu sen mi yaptın? Ay düştü. Evet ben yaptım. Bunun için tam beş gün çalıştım. beş gün. Abartmıyor musunuz ya? Affedersin de bunun her parçasını gidip buldum, geldim. Ve birleştirdim. Tamam. Ben de gideyim bari. Oo. Selam. Selam. Siz kimsiniz? Benim adım Spin. Senin adın ne? Niye? Niye ha? Evet. Tamam. Ben gidip uyuyacağım ya. Siz de burada takılın. İyi tamam, düşürmeseydin iyiydi. Evet ya. Uyu. İyi. Şöyle. Ay. Uyudum. Neyse. Artık ne yapalım? Etrafı gezeriz. Etrafta hiçbir şey yok. Evet bu arada çok sakin. Tek bir iki kötü adam var. O kadar. Biz ondan bahsetmemiştiniz ama. Biz o zaman ha, alırdık önlemimizi. Ee, sen yok, siz yokken birkaç olay falan filan oldu. Evet ya. Biz yokken. Biz yokken. He bir de biz yokken. Tamam anladık ya. Allah Allah. Neyse. Artık yapacağımızı zaten yaptık. Da şöyle bir sorunumuz da var herhalde. Ne sorunuymuş? Birazdan şu an gelip de saldırabilirler. Bana ne?
Neyse. Onu bunu boş verin de. Ne yapacağız biz ya? Havuzda yüzün. Evet havuzda yüzün. Evet havuzda yüzün. Aynı şey demem gerek var mı? Hayır. Ama yine de değil. Evet havuzda yüzün. Neyse. Havuz havuz havuzdur. Havuza girin. Hoppa. Ay. Buralar neden böyle? Kaygan. Ha, buralar mı? Ee, şey... Söylemeyeyim. Evet. Neyse. Ben atlıyorum. Cumburlop. Ah su da ferahmış. Ferah değil, iyiymiş demiş. Ben ferahmış diyorum. Neyse. Havuzda yüzmek yerine ben birazcık oturup hop dinleneceğim. Bir şey soracağım. Bu ne? Yani çok saçma. Ee, o mu e, şey kaya. Kaya mı? Bu nasıl kaya ya? En azından şöyle yapar bir insan. Heh, böyle ancak kayaya benziyor. Oturam şöyle kayanın üstüne. Ben de gidip havuzda yüzeceğim. Buradan atlayacağım. Dur atlama. Atlayacağım. Aferin. Üstüm başım su oldu. Zaten havuzdaydın. Hala ıslanacaktı. Doğru aslında. Neyse. Biz yemek bulmaya çıkalım. Kaç gündür yemeksiz duruyorsunuz siz? Bir. Önceden nasıl besleniyordunuz ya? Ha, önceden nasıl mı besleniyorduk? İşte elimizde bir şeyler vardı, bitti. Yardım edecek birisi yok mu? Vallahi yok. Spin, sen tanıyor musun öyle birisini? Hmm, tanıyorum ama şöyle bir şey var. En son çağırdığımda gelmemişti. Yani bu demek oluyor ki yardım etmek istemiyormuş.
Ama bana şöyle bir şey demişti. Bunun için mi beni çağırıyorsun? Git kendin hallet. Sadece yemek ve içecek ihtiyacı bende. Tamam. Ah, hadi ama. Böyle görev olmaz olsun. Ya ne ya ne? Ha söyle. İkiniz gideceksiniz alt tarafı. Onlardaki en güçsüz kişiyi yani Spin'i alacaksınız. Geleceksiniz. Tehdit edeceğiz. Ve bu kadar yani. Onlar da gelecek. Ve biz de onları yeneceğiz yani. Evet, yeneceğiz. Kimi çağırdınız bunun için? Hmm, kimi mi çağırdık? Kimi çağırdığımızı göstereyim. Gel lan. Size itaat etmiyorum. Anladınız mı? He he, kesin etmiyorsundur. Gel buraya çabuk. Seni senin için ne yapmamı istiyorsun? Benim için bunlara yardım etmeni istiyorum. Ne işi? Spin'i kaçıracaksınız ya da başka birisine. Buraya getireceksiniz. Onlar <laughs> ise onun peşine düşecek ve biz de <laughs> diğerlerini yakalayacağız. Bu zaten taktik için, bu zaten uygulanmamış mıydı? Doğru, ben uygulamıştım. Ama o zaman Spin... Neyse. Robotu da alın. Bu sefer birini değil, ikisini kaçıracağız. Hatta üçünü. Tamamdır patron. Dermiş ama. Hı. Hadi. Düşün peşime. Ne yani şimdi bunun peşinden mi gideceğiz? Herhalde. Patron ben de gideyim mi? Gideceksin tabii. Ah iyi. Gel lan. Şunları bekleyerek git. Sana ne? Hop hop. Ay. Sana ne falan filan ayıp oluyor ama. Anladın mı? E, sana ne bana ne yok.
Sana mı soruyorum? Evet. Neyse şunları kaçıralım da gidelim. Bir, ben daha bir ben birkaç şeyler daha yapacağım. Daha. Hadi gelin gidiyoruz. Tamamdır. Tamamdır. Ya bir uyudular. Bir daha kalkmak bilmiyorlar. Niye bu kadar uykulu muydu? Ne bileyim. Herkes bir anda uyumaya başladı buraya gelince. Bol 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 uyuyorlar. Herhalde ninjalık olaylarından sonra fazla uykuları gelmiş ve uyuyorlar. Hmm, mantıklı. Neyse. Ali ve Zeyn nerede? Ha, Ali ve Zeyn mi? Onlar bir yere gitti ya. Şu bizimkini çağırmak için. Geldim. Kim bağırdı lan? Ben bağırdım. Arkamda birisi mi var? Evet. Ay, kaskım. Ah, kaskım düştü. Neyse, ne istiyorsunuz benden? He, sonunda geldim be. Bize azıcık bir yemek ve içecek falan getir. Tamam, hadi bakalım. Kaskımı geri ver lan ilk başta. Kendin alamıyor musun? Alabiliyorum tabii. Neyse, gittiğine göre artık başlangıç olabilir. Ne başlangıç? Yol yapma. Ne yol Allah aşkına ya. Zaten robot düştü, onu kaldırmamız lazım. Gel buraya. Ha! Arkamda birisi var. Görmüyor vallahi. Ay. Heh. Sen de kimsin? Sana mı soracağım? Ah, gel buraya. Hayır. Iskaladım. Gel buraya. Ha. Eğil pozisyonu. Ah. Hayt. Tek başıma hallettim. Neyse. Hadi alın şunları. Ne, tamamdır patron. Ben spin alıyorum.
Ben ben bunu alıyorum. Gel lan. Bana da kim kaldı? Tabii ki de Aaron. Gel lan buraya. Ay. Git. Hayt artık geldiklerinde bunların olmadığını görünce çok şaşıracaklar. Ha, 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 ha. Ah. Neredeyiz biz? Burası neresi ya? Allah'ım ya Rabbim ya. Ne oldu? Kapsüldeyiz. Hıh. Öyle bir kapsül değil ama. Nasıl bir kapsülmüş? Bu artık daha korunaklı. Ve bunda yine hareket edemezsiniz ama yer çekimi sizi sürekli çeker. Ve hep yataktaymış gibi duracaksınız. Sizi nasıl etkilemiyor lan bu? Kapsülün içindesiniz. Biz dışında. Hmm. Mantıklı. Mantığına da başlarım şimdi. Burada kim bizi kurtaracak? Burada sizi kimse kurtaramayacak.